2020 model Transporter Caravelle aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle kontağımızı açalım. Kadran selamlamamız gayet güzel oldu. Ondan sonra ek yakıtı gösterelim size. Ek yakıtımızı da şöyle sayfamızı çeviriyoruz. Ek yakıtımız da bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra Drive School olayımızı açtık arkadaşlar multimedyada. Buradan sürüş bilgilerini görebiliyoruz. Şöyle sinyaller vesairedir. Ondan sonra gündüz farı açma kapama menüsünü ekledik. Arka stopların gündüz farları birlikte yanmasını yaptık. Kitlemede korna menüsünü ekledik ve kitlemede kornayı aktif ettik. Bir de orijinal alarmımızı açtık. Araç çalışırken kumandanın kullanımını da yaptık arkadaşlar. Ve diğer tüm gizli özelliklerini açtık. Açılan gizli özelliklerin detaylarını ekteki broşürden uygulamasal sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Kitlemede kornamız ve açmada da kornamız arkadaşlar. Menüden de kontrolünü yapabiliyoruz. Müşterimize hayırlı olsun burada. 2020 model Transporter Caravelle aracımızın gizli özelliklerini açtık. Karşılama uğurlama sisleri dahil ettik. Bir de otomatik yaptık. Testini yapacağız. Aracımızı açıyoruz. Şöyle sislerimiz yandı gayet güzel bir şekilde. Müşterimize hayırlı olsun. Evet. Orijinal alarmımız arkadaşlar. Açtığımız 3. stopun yanmasını test ediyoruz arkadaşlar. 3. stopumuz yandı. Kapatalım bagajı abim. Kapandığında da ışık kapanacak. Kapandı. Hayırlı olsun müşterimize.